Arkadaşlar merhaba, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu videomuzda Python'ın temellerinde obje odaklı programlamaya giriş yapacağız. Ve obje odaklı programlamada sınıfları bugün göreceğiz sizinle beraber arkadaşlar. Sınıflar sadece Python'ın temellerinde değil, yani Python'da değil daha doğrusu birçok programlama dilinde de kullanılan bir yapı arkadaşlar. Sınıflar oluşturduğumuz bir objenin özelliklerini, davranışlarını bir şablon içerisinde tutup ve tekrar kullanmamıza yarıyor aslında. Daha büyük yapılar içerisinde barındırıyor. İlk öncelikle şöyle yeni bir sayfa açalım ve sınıflara giriş yapalım arkadaşlar. Ve başlığımızı da sınıflar diye değiştirelim. Şimdi bir örnek üzerinden aslında anlatmak istiyorum. Diyelim ki sizin çalıştırdığınız yüzlerce veya binlerce personel var ve bu personellerin işte isimleri, yaşları ve ünvanlarını, yani mesleklerini tutmak istiyorsunuz veri tabanınızda. Bunun için işte şöyle söyleyeyim, mesela birinci personelim dedim, birinci ya da şöyle diyeyim, personel isim deyip işte İbrahim desem, sonrasında personel yaş deyip işte 27 desem ve sonrasında da personel meslek deyip şöyle mühendis desem. Ve peki yani her bir personel için böyle isim değişkeni oluşturup yaş değişkeni ve meslek değişkeni oluşturup isimlerini, yaşlarını ve mesleklerini bir değişkene atamak çok mantıklı değil. Çünkü çalışan binlerce personel olabilir. Bunun için hepsine tek tek bir değişken tanımlamak çok mantıklı bir şey değil. İşte burada bize sınıflar dediğimiz büyük yapılar yardımcı oluyor ve bu sınıf içerisinde bir personel tanımlayıp ve onun yaş, ünvan ve isim gibi özelliklerini bir arada tutup ve bunları istediğimiz zaman kullanabiliyoruz arkadaşlar.
İlk öncelikle bir sınıf nasıl tanımlanır onu göstermek istiyorum. Şöyle bunu silelim tamamen. Ve bir sınıf tanımlamak için ilk öncelikle class diyoruz. Ve sonrasında ise bizim sınıfımızın ismini yazmamız gerekiyor. Ben personel diye bir sınıf oluşturayım. Ve parantez açıp kapadıktan sonra arkadaşlar iki nokta üst üste koyuyoruz. Şöyle yapayım. Pardon arkadaşlar. Personel ve iki nokta üst üste deyip Shift Enter dediğimde gördüğünüz gibi aynı fonksiyonlarda hani oluşturduktan sonra bir alt satıra geçtiğimizde bir boşluk bırakıyordu. Aynı sınıflarda da böyle arkadaşlar. Ve burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Oluşturduğumuz sınıfın baş harfini büyük yazdım. Çünkü birçok programlama dilinde küçük yazınca buna hatta izin vermez. Sıkıntı çıkarır. Ben de herhangi bir sıkıntı çıkmasın diye böyle yaptım arkadaşlar. Şimdi burada sınıfların içerisinde önemli bir metodu göreceğiz. Daha önce görmediğimiz özel bir metot. Ve bu metodu oluşturmak için ise def dedikten sonra alttan tire iki kere yapıyoruz ve sonrasında init deyip yine tekrar alttan tire dedikten sonra parantez açıp kapayıp aynı bir fonksiyon oluşturur gibi ve bir alt satıra geçiyoruz arkadaşlar. Ve şunda da şöyle diyeyim. Mesela diyeyim ki init çağrıldı. Mesela çağrıldı. Ve tabi şurada şuna yanlış yaptık arkadaşlar. Ve şöyle diyelim ki bir sınıf oluşturdum ve artık ben birinci personel deyip bir tane birinci personel diye bir değişken yazdım ve bunu personel sınıfının içerisine koydum arkadaşlar. Aslında ben burada ne yaptım? Burada şunu yaptım. Bir personel sınıfından bir obje oluşturdum aslında. Bu şu demek. Yani personel sınıfının içerisinden sen bir artık obje oluşturdun ve bu sınıfın içerisindeki birçok özellikleri artık birinci personel içinde kullanabileceğiz demek. Peki bunu yazdıktan sonra Shift Enter dersem bana bir hata verecek arkadaşlar. Buradaki hatanın sebebi ise şu.
Tanımladığımız bu init fonksiyonun içerisine self yazmamız lazım. Yani self dediği zaten kendisi, yani kendisini çalıştırmak için. Şimdi Shift Enter dersem herhangi bir sorun çıkarmayacak ve personel sınıfı içerisinden oluşturduğum birinci personel objesini de init çağrıldı diye bu fonksiyonu çalıştırdı bize arkadaşlar. Peki ben bu fonksiyonun içerisine eğer <clears throat> bu birinci personel diye oluşturduğum objenin işte ismini, yaşını veya mesleğini de oluşturmak istiyorsam eğer buraya şöyle bir şey diyebilirim. İşte isim input, yaş input ve sonrasında da meslek input diyebilirim. Ve sonrasında ise self dedikten sonra arkadaşlar self nokta isim deyip isim input, sonrasında self nokta yaş deyip eşittir yaş input ve self nokta meslek deyip ve sonrasında da meslek input'u girebilirim. Şimdi şunu bir silelim arkadaşlar ve şimdi bu kodu tekrardan çalıştırdığımızda bize yine bir hata verecek. Diyecek ki 3 tane gerekli argüman var. İsim input, yaş input ve meslek input diye ve sen bunları girmedin. Yani ben personel sınıfının içerisinden oluşturduğum obje için artık burada tanımladığım isim, yaş ve meslek inputlarını girmem gerekiyor arkadaşlar. İşte bu birinci personelin ismi diyelim ki İbrahim olsun. Ve sonrasında ise yaşı 27 olsun ve mesleği de diyelim ki mühendis olsun arkadaşlar. Ve şimdi Shift Enter dediğimde artık herhangi bir problem çıkarmayacak bana. Ve diyecek ki bundan sonra birinci personel deyip nokta dediğimde artık bu sınıfın içerisindeki bu metotları kullanabileceğim. Aslında ben büyük bir yapı oluşturdum. Hani bundan önce de aslında biz sınıfları kullanıyorduk. İşte bir liste oluşturduğumuzda listeden aslında büyük bir sınıfın içerisinde liste objesini kullanıyorduk ve liste deyip nokta tab dediğimde onunla alakalı attribute'lar, yani özellikler, metotlar geliyordu. Aslında ben bunun gibi bir şey yapmış oldum ve birinci personel nokta isim dediğimde artık oluşturduğum objenin birinci personel objesinin isminin İbrahim olduğunu, işte birinci personel nokta yaş dersem bunun 27 olduğunu, artık ben birinci personel nokta meslek dersem Bunun da mühendis olduğunu görebiliyorum arkadaşlar. Ve artık istediğim kadar bu personel sınıfının içerisinde istediğim kadar obje oluşturabilirim, değişken tanımlamadan. Ve bu da benim işimi hem daha düzgün hem hiyerarşik yapıya göre oluşturmamı sağlayacak. İşte diyelim ki biz mesela ikinci bir personelimiz daha var ve buna da ikinci personel dedim. Eşittir dedim. Personel dedim. Bu ve sonrasında işte bunun da ismi Ahmet olsun. İşte yaşı 34 olsun. İşte mesleği diyelim ki öğretmen olsun mesela. Ve artık ben ikinci personelin de yaş ve meslek veya ünvanına hemen ulaşabilirim. Ve hatta şunu bile yapabilirim. Diyelim ki oluşturduğumuz ikinci personelin ismini veya yaşını da değiştirebilirim. İşte diyelim ki mesela ikinci personel nokta yaş dedik ve 34 değil de mesela 23 olsun dedik ve artık ikinci personel nokta yaş dersem bu sefer tekrar yaşının 23 olduğunu görürüm arkadaşlar. Tabi personel sınıfının içerisinde istediğimiz gibi fonksiyonlarda oluşturabiliriz. Yani init fonksiyonunun dışında kendimiz de bir fonksiyon oluşturup ve bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Mesela şöyle yapalım. Şu an ben init fonksiyonun içerisindeyim. Şöyle bir geriye geldiğimde artık init fonksiyonun içerisinden çıkmış oluyorum ve ben buraya diyelim ki bir tane metot diye bir fonksiyon tanımladım arkadaşlar. Ve metot fonksiyon tanımladıktan sonra artık metot fonksiyonun içerisinde diyelim ki mesela print metot çağrıldı desin. Çağrıldı. Şimdi artık metot çağrıldı dediğimde diyelim ki ben ikinci personel dedim nokta tab'e bastığımda gördüğünüz gibi hiçbir şey gözükmedi. Çünkü ben tanımladığım her fonksiyonun içerisine bir self diye yazmam lazım. Self'i yazar isem eğer bu sefer tab'e bastığımda tekrardan gözükmedi. Bakalım personel nokta tab bir sıkıntı mı var? Bakalım arkadaşlar. Şunu tekrardan bir çalıştıralım. Ve şöyle diyelim. Yine gözükmedi.
Nerede hata yaptık acaba? Şimdi gözüktü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık ikinci personel deyip nokta dedikten sonra artık oluşturduğum ikinci metodu da görebiliyorum. Yani ben buraya metot deyip eğer çalıştırırsam tabi parantez açıp kapamamız gerekiyor ve o ikinci personeldeki ikinci personel nokta metot dediğimde o metodu ikinci personel için kullanabiliyorum arkadaşlar. İşte diyelim ki mesela ben bu metot fonksiyonunu çağırdığımda şöyle desin. Mesela ünvanı şöyle diyelim ki ünvanını göstersin. İşte ünvanı öğretmen, ünvanı mühendis. Peki bunu yapmak için ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir önceki videomuzda da göstermiştik. F dedikten sonra artık buraya süslü parantez açarak işte meslek dersem eğer ne olacak? İlk önce onu bir görelim. Mesela şöyle hepsini çalıştırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sıkıntı verdi. Dedi ki meslek ismi tanımlı değil dedi. İşte burada self aslında bizim işimize yarıyor. Yani ben buraya self nokta meslek deseydim, tekrar çalıştırsaydım arkadaşlar ünvanı öğretmen olduğunu görecektim. İşte self aslında oluşturduğumuz fonksiyonların içerisinde atıfta bulunmaya yarıyor. Yani bu self nokta meslek dediğim aslında bir önceki tanımladığım init fonksiyonuna atıfta bulunuyor arkadaşlar. Mesela şimdi birinci fonksiyon, birinci personel nokta tab'e basarsam metodun geldiğini görürüm ve bunu çalıştırırsam ünvanının mühendis olduğunu görüyorum. Yani ne yapıyor? Self nokta meslek buradaki mesleğe atıfta bulunmak için aslında bu self işimize yarıyor arkadaşlar. Şimdi bu videomu artık burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.